Koydum poşete, onun içine ona verdim 7 tane. Yani böyle alt kat komşum, üst kat komşum, biz. Küçük oğlumu hiç sormaya cesaret edemedim. Büyük oğluma anneciğim Seymen nasıl diye hiç soramadım, yani korktum bir şey diyecek diye. Ve ben o an hocam ikinci kez, o bina ikinci kez kat be kat üstüme yıkıldı. Keşke dedim beni çıkartmasalardı. Hastaneye gittik. Çok hasta bakıcıyla, çok doktorla hani hastalığımızdan dolayı karşılaştık ama inanın bu kadar ilgilisini, bu kadar güler yüzlüsünü hiç görmedim yani.
Sandalye koridora alalım, şuraya alalım o zaman daha iyi olur.
Ha, oraya hani yok şey.
Oksijen ihtiyacımız da kalmadı zaten. Değil mi? Kalmadı.
Vallahi hocam
Biraz bulantımız var.
Bu hiç geçmedi.
Yutkunma şeyimiz sıkıntı yok. Şu ayağı geriye çekebiliyoruz değil mi? Tamam. Daha önce çekemiyordu. Onların hepsini yapıyoruz. Yavaş yavaş başladık zaten. İlk şeylerimize başladık. Bu yatışından.
Servise çıkmasından dolayı çok mutluyuz. Gülcan Hanım bize depremin 10. saatinde geldi. Yaklaşık 5 saat enkaz altında kalmıştı ama çok ciddi yaralanmaları vardı. Bütün ekstremiteleri, karnı hepsi enkaz altında kalmıştı. Buna bağlı yaygın kas ezilmeleri ve arkasından gelişen ciddi bir böbrek yetmezliğiyle kabul ettik. Tabii travmanın şiddeti saatler geçtikçe arttı. Böbrek yetmezliği derinleşti. Sürekli renal replasman tedavisi uyguladık. Solunum yetmezliği, solunum cihazı. Tüm bunların sonunda çoklu organ yetmezliği tablosundan geri dönerek bugün servise çıkartmak bizi çok mutlu ediyor, çok sevindiriyor. Yani yaklaşık 50 günlük zorlu bir tedavi süreci oğluyla inşallah bugün kendisini bir araya getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Depremzedelerde özellikle büyük enkazların, molozların vücutta oluşturduğu travmaya bağlı olarak kas yıkımı gerçekleşiyor. Kas yıkımı olduktan sonra kas içindeki bir proteinimiz miyoglobin serbest dolaşıma geçiyor ve bu ciddi böbrek yetmezliğine sebep oluyor. Genelde takip ettiğimiz hastaların pek çoğunda böbrek yetmezliği tablosu vardı. Bir kısmı kendiliğinden belli bir süre sonra düzeldi ama sıvı tedavisiyle. Fakat bir kısmında renal replasman tedavisi, yani hemodiyalize benzer bir tedavi uygulamak durumunda kaldık. Tabii bu kadar yaygın travmalardan sonra genelde biz yoğun bakımcılar akciğer yetmezliği tablosu görürüz. Bir süre sonra hastamızda akciğer yetmezliği de gelişti. Uzunca bir süre solunum cihazıyla desteklemek ve oksijen tedavisi vermek durumunda kaldık. Kan değişiklikleri oldu. Bir kanamaya ciddi meyli oldu. Bunun için de tabii dahili doktor arkadaşlarımızdan yardım alarak İşte kan sıvı replasmanları yaparak toparladık. Şükür ki bugün fizik tedavi programı kaldı. Fizik tedavi programından sonra da en kısa sürede günlük yaşamına normal bir şekilde dönmesini planlıyoruz. Şimdi de fizik tedavi için hastayı servise transfer ediyoruz. Çok asrın felaketi, gerçekten asrın felaketi. Gaziantep olarak biz de yaşadık ama diğer yerlere göre biraz daha şanslı olduğumuzu düşünüyorum Gaziantep'te. Yani çok zorlu bir süreçti. Yoğun bakım hekimleri olarak bazı geceler uyumadan geçirdik. Bir yandan tabii genç hastalar bu kadar ağır travma, bu kadar şiddetli bir hastalık tablosuyla karşı karşıya kalmanın verdiği psikolojik baskıyı da yaşadık. Yavaş yavaş normalleşiyoruz. İnşallah her şey daha iyi olacak.
O gün o gece depremde işte eşimle küçük oğlumu kaybettim. Ben ve büyük oğlum kurtulduk. Sağ olsunlar bütün arkadaşlar. Yani istemeden olmuştur, isteyerek olmamıştır. Kalplerini kırdıysam, üzdüysem özür dilerim. Yani çok yordum onları. Gerçekten çok yordum, onun farkındayım. Çünkü dayanamadığım anlar oldu. Gerçekten doktorlar olsun, kendileri olsun çok sabırlı davrandılar. Çünkü benim zaten hiç tahammülüm kalmamıştı hiçbir şeye yani. Ne o hastalığa, ne işte tedaviye, ne hiçbir şeye dayanacak halim yoktu. Ama gerçekten çok sabırlılardı. Her şeye çok olumlu baktılar. Her şeye çok olumlu gittiler. Hepsi yani, bir tanesi değil. 100 kere çağırdım, yüzünde de geldiler. Bir keresinde gelip de ne var, ne istiyorsun diyen olmadı yani. Hepsinde koşarak geldiler. Şu anda yani o hastaneye ilk girdiğim halimle şimdiki halimi karşılaştırdığımda arada dağlar kadar fark var. Ve ben bunu tek başıma da başarmadım. Hiç öyle düşünmüyorum. Hepsinin sayesinde oldu. Başka da diyecek bir şeyim yok. Enkazdan işte ilk çıktığımda oğlum, büyük oğlum içerideydi. Ayakları sıkışmıştı. Eşim zaten hemen yanımda ölmüştü. Emindim onun öldüğünden. Küçük oğlumun öldüğünden de emindim. Son çıktığım anda büyük oğlumun anne Seymen bana bakıyor ama buz gibi konuşamıyor dedi. Gözlerini kapattım, kapandı, galiba Seymen ölmüş dedi. Ona da emindim. Bir büyük oğlum vardı. Hastanede çok yalvardım. Oğlumu kurtarın diye. Hani yaşıyor ne olursunuz.
Enkazda çok yalvardım. Saat 4 gibi herhalde enkaz oldu. Saat 10'a kadar. Ben durmadan çığlık attım, bağırdım, yardım edin dedim. Hiç susmadım. Zaten o buradaki doktorlarımızın söylediğine göre o işte çığlıklar, o hareketler beni daha kötü yapmış. Yani daha çok şey olmama sebep olmuş, hasar görmeme sebep olmuş. Daha sakin kalmam gerekiyormuş. Ama o anda da sakin kalamazsınız ki çocuğunuz. Hastanenize teşekkür ediyorum. Bütün personellere teşekkür ediyorum. Hepsi benim nazımı çok çekti. Yani bu kadar, başka bir şey demiyorum.